Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us serisine devam edelim. Ben Among Us açmıştım eskiden. Şimdi devam ediyoruz. Ve Among Us yenilenmiş gördüğünüz gibi. Yeni yeni yer gelmiş bir tane. Yeni yeni şapkalar gelmiş. Evet arkadaşlar, şu anda bende unicorn kafası var, gördünüz mü? Evet, çok tatlı. <laughs> Çok tatlı değil mi arkadaşlar? <laughs> Çok gülüyorum çünkü çok tatlı ve çok komik. Şu anda. Evet, ayı gibi güldüm fark ettiyseniz ama çok tatlı ve çok komik. Kalpli de şapka var. Bakın. Şöyle şekilde çok tatlı ama biz bu tatlıyı kullanacağız. Bir dakika arkadaşlar. Evet, şu anda evet. Evet, yükleniyor. Arkadaşlar şu anda buraya girelim. O bıçakla. Katilin bıçağı mı acaba? Şu anda o. Vallahi kırmızı halı. Kırmızı halı ne burada? Ay. Tamam. Hı. Ha? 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 Neyse. Aptal gibi dolaşıyoruz etrafta ya. Aptal mıyız? Etrafta aptal gibi dolaşan bir unicorn kafalı insanı. Imposter'ın sesi mi bu? Ha? Impostor musun sen? Değil misin? Impostor gibi görünüyorsun ama. Sen nasıl kaçtı görüyor musun? Götü koptu. Gel lan buraya, gel. Gel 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 buraya gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. <laughs> Beni imposter sandı herhalde. Gel lan buraya gel gel. Seni yakacağım, gel gel. Oh bak, gel gel. Gel. Cürk. Arkadaşlar şu anda evet. Bındı. Oy, şarkı da değişmiş. Şu an bir dakika, hemen geliyorum. Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Evet, şu anda devam ediyoruz. Evet, şu anda devam ediyoruz arkadaşlar. Ve birisi atıldı mı? Atılmadı. Atılınca ve olacak diye bekliyordum ben.
Evet, buraya gidelim. Görev mi bu? Yok. İşte bugünkü video bu kadar oldu galiba. Çünkü bakın oyun kasıyor. Ben PKX'ye de devam edemeyeceğim. O PKX videosu bugün gelecek ama. Gel lan gel gel. Beni impostor sandı herhalde. Azıcık daha devam edelim hemen. O oradan nasıl geçti? Ben de böyle çektim ama. Oo, impostorlara bak hele sen. Bay bay arkadaşlar. Video bay bay. Evet. Abone olan var ve like atanlara hep sürprizim var. Bakalım ne videoları geliyor. Eğer like ve abone sayısı çoğalırsa ne videosu geldiğini siz de biliyorsunuz zaten. Eğer neydi bizi like ve abone sayısı yüksek gelirse ne oluyordu? Hadi bakalım. Kim abone olup like atarsa yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bay bay. Bay bay.